Sizden gelen soruları cevaplamak istedim.
Mehmet Emin kardeşim, benim sorum
Sevgili Mehmet, merhaba. Ben şunu merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum.
Mehmet YouTube videolarında neden?
Merhaba Mehmet Emin. Mehmet Emin, gözlerini bir açıklayabilir misin?
Selamünaleyküm Mehmet abi.
Mehmet Emin kardeşim, selamlar öncelikle. Umarım iyisindir.
Mehmet Emin kardeşim merhabalar. Benim merak ettiğim soru şu aslında.
Mehmet Emin merhaba. Benim sorum...
Mehmet Emin kardeşim merhaba. Benim merak ettiğim şu.
Selamünaleyküm kıymetli dostlar, kıymetli izleyenler. Bugün sizden gelen soruları cevaplamak istedim. Çok soruyorsunuz. Acaba nasıl oluyor, nasıl gidiyor, nasıl yapıyorsun gibi sorular çok geliyor. Ben de bunları cevaplamak için bir video hazırlamak istedim. Sizlere de sunmak, paylaşmak istedim inşallah. Uzatmadan videomuza sorularınızı yanıtlamaya başlayalım. Birinci sorumuz gelsin.
Mehmet Emin kardeşim selamünaleyküm. Benim sorum YouTube'a videoları nasıl çekiyorsun, nasıl montajlıyorsun ve nasıl yüklüyorsun? Bunu merak ediyorum. Şimdiden teşekkürler. Herkese selamlar.
YouTube videolarını ben editliyorum. <laughs> Yani inanması biraz güç olabilir ama edit demek arkadaşlar çok sıkıntı yaratmıyor bana. Tam tersi gerçekten çok mutlu olmamı ve motive olmamı sağlıyor. Aynı zamanda video açıklamaları olsun, başlık ve etiket arkadaşlar. Gerçekten bunları hazırlarken çok mutlu oluyorum, çok motive oluyorum gerçekten. Aynı zamanda kapak fotoğraflarını da zaten hani sizler böyle videolarımı izledikçe, beğenince ben kat kat mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu mecraya bir adım atmışız. Sizlerin böyle karşınızda e, olmaya çalışacağız. Bakalım ileride inşallah daha güzel, daha kaliteli, daha güzel içeriklerle beraber olmaya çalışacağız. E, zaten kamera arkasındaki kardeşimiz olsun gerçekten e, o, o da çok yardımcı oluyor ve şakalaşıyoruz, muhabbet ediyoruz, işte çay içiyoruz, simit yiyoruz, yemek <laughs> Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu YouTube mecrasında başladım başlayalı bana gerçekten ciddi anlamda yardımcı olan, destek veren, işte sorunlarımı gideren arkadaşlarım, çevrelerim, sizlere de buradan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Böyle yanıtlamış olalım inşallah. Diğer sorumuz, diğer sorumuz gelsin.
Sevgili Mehmet, merhaba. Ben şunu merak ediyorum ve öğrenmek istiyorum. Sen hiç rüya görüyor musun? Yani engelli olduktan sonra rüya görmeye başladın mı? Bunu cevaplarsan sevinirim. Teşekkürler.
Rüya gördün mü? Arkadaşlar şimdi şöyle, doğru, görme engelli olmaya başladıktan sonra rüya daha çok görmeye başladım. Hatta gece değil de arkadaşlar, gündüz bile rüya <laughs> görüyorum aslında, öyle söyleyeyim daha güzel olur. Gündüz vaktinde hani konuşuyorlar, konuşuyorsunuz hani muhabbet falan ederken olsun veya karşı taraf sizlere bir şey anlatmak istedikleri zaman siz de bir hayal gücünüzle e, o anı gözünüzde böyle canlandırıyorsunuz ve gündüz vakti de rüyalar gerçekten çok görüyorum. E, yani görme engelli olduktan sonra nasıl rüyalar görüyorum? Rüyadan kastım gündüz vaktinde nasıl görüyorum? Hani siyah mı görüyorsun? Arkadaşlar hayır, siyah görmüyorum. Bir perde de yok önümde. Ee, nasıl anlatsam sizlere, böyle bulanık her şey ve bulanık her şey böyle kafanda, zihninde böyle bir şeyler canlandırıyorsun. Hani e, öyle söyleyeyim sizlere. Yani siyah bir, beyaz bir perde yok aslında. Böyle e, kafamızda neyi canlandırırsak onu hissediyoruz ve e, gözümüze de o, o yansıyor. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu soruyu da böyleydi. Diğer sorumuz gelsin bakalım.
Merhaba Mehmet, YouTube videolarında neden güneş gözlüğü kullanıyorsun? Bize bir anlatabilir misin?
Merhaba Mehmet Emin. YouTube videoları çekerken neden gözlük takıyorsun? Bize neden gözlük taktığını bir anlatabilir misin?
Sürekli böyle güneşin altında olduğumuz için işte güneş gözümüze vuruyor ve çocuklarla uğraşıyorsun falan filan. Gözlük çok bizim için bir nimet oluyor gerçekten. İhtiyaç oluyor diyelim. Oradan alışkanlık oldu diyelim arkadaşlar. Ondan sonra zaten görme e, kaybım olduktan sonra da hani gözlerim sürekli istediğim yere bakmadığı için göz bebeklerim, hani gözlük biraz daha o olayı kapatır diye e, düşündüm ve gözlük e, takmaya devam ettim. Zaten videonun başında gözlükle <laughs> başladık. E, gözlükle inşallah devam edelim diyoruz arkadaşlar. Kameracı kardeşimiz olur mu yani, kamera gözlükten bir yana bir sıkıntı var mı? <laughs> Brad Pitt galiba değil mi yoksa? Brad Pitt mi yoksa? Ee, başka bir <laughs> bazıları diyor yani e, şey Spiderman falan. <laughs> Hani onun gözleri falan bir ne alaka ya. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Diğer sorumuz gelsin hemen.
Mehmet Emin, gözlerin gerçekten görmüyor mu yoksa videoları hazırlarken bizi mi kandırıyorsun? Bir açıklayabilir misin?
Artık hani bazıları gerçekten buna inanmıyor. Hani e, doğru olabilir, ani görme kaybım olması başladı. Normal gibi ani başladığı için tabii ki herkese görüyormuş gibi belirtebilirim, göstermiş olabilirim. Hani ama arkadaşlar maalesef göremiyorum. Yani görmediğim için de rahatsız mıyım? Yok, aslında rahatsız değilim. İnancımız var Allah'a şükür. İsyan da etmiyorum elhamdülillah. Şükür ediyorum daha çok. Hani daha kötü hastalıklarım da olabilirdi. Hani Allah korusun kolum veya bacağım da olmayabilirdi. Sakat olma durumum veya felç olma riski de olabilirdi arkadaşlar. O yüzden gerçekten şükür ediyorum halime elhamdülillah. Kendimi dediğim gibi böyle YouTube'da işte veya kafamda canım ne isterse onu yapmaya çalışıyorum ki e, mutlu olalım, motive olalım. Zaten bu YouTube mecrasına başlama sebebimiz de buydu zaten. Devam ediyoruz. İzlenmeye, video içerikleri üretmeye, hazırlamaya devam ediyoruz. E zaten hayırlısı olmasaydı bu YouTube bir yerden bir açıklığımız illa olurdu diye düşünüyorum. Hani ileride bir ayağımız bir yere takılırdı. YouTube'a video ne yükleyebilirdik, belki ne başlayabilirdik ama demek ki Rabbim hayırlısını böyle görüyor. Böyle devam ediyoruz. Son derece mutluyum yani, bir şeyim yok elhamdülillah. Yolumuza devam ediyoruz. Diğer sorumuza geçelim bakalım.
Selamünaleyküm Mehmet abi. Görme engelli bir insan olarak başına gelen en komik olay neydi? Anlatır mısın? Bizlerle paylaşır mısın? Teşekkürler.
Anlatayım arkadaşlar bir tanesini. Yolda, yolda bir gün yürürken arkadaşlar metrodan çıkıyordum. Metrodan çıktığım zaman hani metronun çıkışında hemen şey vardı böyle. Loar kapakları olur ya böyle, hani loar kapaklarının önünde aralarında böyle delikler olur, hani su gire, e, su girmesi için delikler vardır. Benim sopam da arkadaşlar hani sürekli böyle yürüdüğüm için e, sopanın herhalde ucu o deliğin içine <laughs> sıkışmış ve çıkartınca baktım loarın kapağı komple <laughs> çıkmış, arkamda e, duruyor. Kardeşim fark etti zaten. E, hemen uyardı beni diye, ay abi ne yaptın falan. Çok komik bir olaydı bu. Diğer komik olaylar da aslında hani videolar çekerken kamera arkalarında çok eğleniyoruz. Çok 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 komik oluyor. Eğleniyoruz. İnşallah böyle devam eder. Güzel olur. Özellikle o vlog çekimlerinde olsun. Çok eğleniyoruz. Hani Bir yerlere gidip işte sohbet, espriler, şakalar bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Komik olay bir de şey oldu arkadaşlar, bir tane video hazırladık, bilmiyorum yayında mı şu an ama e, drone videosunu yaparken hani gözü kapalı drone uçurdum diye görmeden drone uçurdum videosu yaptık. Orada arkadaşlar kamera arkasında aşırı eğlendik gülmekten. <laughs> Köpekler orada bakıyor bize, hani saldıracak gibi drone'u uçururken tabii oradan dik dik bakıyor bize. E, havlayarak tabii. Bir heyecandı zaten o, o an. Bunlar da yani fazla da aklıma bir şey gelmiyor. Evet, diğer sorumuz, diğer sorumuz gelsin bakalım inşallah.
Mehmet Emin kardeşim, selamlar öncelikle. Umarım iyisindir. Benim sana sormak istediğim soru şu. Görme kaybından sonra bilgisayar oyunudur, telefon oyunudur vesaire. Bunları oynayabiliyor musun? Yani eğer oynayabiliyorsan nasıl oynuyorsun? Bana bunu açıklayabilir misin? Merak ediyorum bu sorunun cevabını. Vereceğin cevaplar için de şimdiden teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Herkese selamlar.
O zamanlar. Ondan sonra ne oynardık? Generalis diye bir oyun yani. Yani çok oyun oynamıştım arkadaşlar eskiden, yani gözüm gördüğü zamanlar. E, çok sevinirim, e, çok severim yani oyun oynamayı. E, zaten özellikle bu P U B G P U B G <laughs> arkadaşlar e, en son oynadığım oyun diyebilirim sizlere. Ayrılamıyordum, telefonu işte bilgisayarı bırakamıyordum. Sürekli oyun başındayım, hani bir heyecan falan. Yeni yeni arkadaşlar oyuna girip çıkıyorlar. Sohbet muhabbet gerçekten inanılmaz sarıyordu. Ondan sonra arkadaşlar görme kaybından sonra oyun oynuyor muyum? Yani oyun oynama derdimiz bayağı bir sıkıntı oldu. Nasıl sıkıntı, nasıl sıkıntı oldu? Yani sizin yani gören insanların oynadığı oyunlara maalesef erişemiyoruz. Sadece arkadaşlar erişilebilirlik özelliği olması gerekiyor ki o oyunu e, görme engelli olarak e, rahat bir şekilde oynayalım arkadaşlar. Erişilebilirlik dediğim neyi kastediyorum aslında? Hani seslendirmesi gerek. Hani biliyorsunuz zaten telefon nasıl kullanıyorum videosunda e, telefonu böyle süpürür gibi çeviriyorsun, işte ta neyi arıyorsan bulasın gibi gibi özellikleri olması gerekiyor ki arkadaşlar rahat bir şekilde oyun oynayabileyim. Yoksa maalesef hani o özellik olmasa maalesef oynayamıyorum. Tabii ki üzüldüm mü? Üzüldüm yani. Yani Biraz üzüldüm, sonra geçti zaten. <laughs> YouTube'da e, videolara odaklanınca zaten o hevesin kırılıp e, geçiyor hani artık daha. Evet, diğer sorumuz.
Mehmet Emin kardeşim merhabalar. Benim merak ettiğim soru şu aslında. Görme kaybınızdan sonra dizi film izlerken kullandığınız bir metot var mı? Nasıl dizi film izliyorsunuz?
Evet, dizi de izliyorum, film de izliyorum ama nasıl izliyorum? Tabii ki görmeden sesini dinleyerek arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bilmediğim filmleri, dizileri izlerken biraz güçlük çekiyorum. Niye? Çünkü bildiğim, yani önceden izlemiş olduğum filmleri, dizileri bildiğim için hangi karakterlerin olduğu için e, rahat bir şekilde dinleyebiliyorum diyelim. Ondan sonra arkadaşlar en çok izlediğim dizi son zamanlarda Kardeşlerim dizisi. Gerçekten yani bayıldım o diziye. Dinlerken hani oradaki reklamını da yapmış olalım. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Tek ben değil ama tek ben değil de yani ailecek izliyoruz. Yani o film başlayınca, yani o dizi başlayınca hemen akan sular durur gibi öyle bir atmosfer evde dönüyor. Öyle yani. Başka da ne yaptım? Bir de ses sistemi aldım. iki artı bir arkadaşlar. Hani iyi dinleyebilmek için hani zaten görmüyoruz. O yüzden dedim bir kendime ses sistemi alayım da kendi odamda böyle bazı videoları, müzikleri kendime açıp böyle dinliyorum. Hani e, güzel oldu. Tabii ilk zamanlar biraz sıkıntılı olabilir, sıkıcı olabilir. Ama alıştıktan sonra arkadaşlar devamı geliyor gerçekten. E, yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. E, zamanla gerçekten her şeyi yaparsınız. Özellikle muhtaç kaldığınız zaman ve zor durumda kaldıysanız eğer hele hele yaparsınız zaten. O yüzden arkadaşlar e, hiçbir zaman demeyin ben bunu yapamam, ben şunu yapamam, ben görmesem şunu yapamazdım demeyin asla. Çünkü arkadaşlar Allah korusun bir gün e, sizlerin de başına gelebilir ve anlarsınız zaten. Hani bilmeyen anlamaz diye bir söz var. O söz gerçekten doğru. E, yine de şükür ediyoruz halimize ve yolumuza devam ediyoruz. Evet, son sorumuz arkadaşlar.
Mehmet Emin merhaba. Benim sorum görme kaybından sonra dışarı çıktığın oluyor mu? Bu senin için bir problem mi? Eğer çıkabiliyorsan bir herhangi bir saat, zaman kısıtın oluyor mu? İstediğin zaman çıkabiliyor musun? Teşekkürler ediyorum.
Mehmet Emin kardeşim merhaba. Benim merak ettiğim şu, görme duyusunu sonradan kaybetmiş bir birey olarak dışarı çıkmak senin için çok zor oluyor mu? İstediğinde dışarı çıkabiliyor musun?
Da birisi olması gerek ki rahat bir şekilde bir yere gidip gelmek için. Ama elhamdülillah şunu yapmaya çalıştım arkadaşlar ben daha çok. Hani kimseye muhtaç olmamaya çalıştım. Hani biraz çabaladım. Bazı tecrübe aldığım yerde bazı çok çok şeyler yapıyorum ki hani e, kimseye muhtaç olmayalım. E, kendi işimizi kendimiz yapalım diyorum. Çabalıyorum arkadaşlar. E, zaten bu voice over'ı hani telefon nasıl kullanıyoruz ya. E, bunu ben kendim öğrendim arkadaşlar. Hiç kimse bana e, söylemedi. E, bir tavsiye de vermedi. E, ben nasıl öğrendim? Gözlerim az bir şey görüyorken arkadaşlar, tek gözüm az bir bulanık görüyordu ve e, görmeyeceğimi hissediyordum. Diyordum ki hani yarın bir gün görmezsem ne yapacağım? Hani ne yapabilirim? Şimdiden elimi çabuk tutayım ve görmediğim zamanlarda zorluk çekmeyeyim bazı şeylerde. Ona rağmen arkadaşlar bazı şeyleri öğrendim ve bu voiceover denilen şeyi öğrendim ilk başta bir hani telefonla sürekli bir e, diyalogumuz var. Hani sürekli izliyorum, bir şeylere girmek istiyorum. Bu voiceover'ı öğrendim. İyi bir şey. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Hani böyle YouTube'dan araştırdım, işte Google'dan araştırdım, efendime söyleyeyim. Ee, soruşturdum yani hani nasıl kullanabiliriz diye acaba görme engelli olarak. Ee, çekinmedim. Ee, sürekli böyle gece gündüz uğraşmaya çalıştım. Elhamdülillah e, çabam da boşuna gitmedi ve şu anda hiç e, problemim yok. Allah'a çok şükür. İnşallah böyle devam eder. Çok güzel ilerliyoruz. YouTube'da videolar hazırlıyoruz. Ee, çok da güzel bize motive veriyor, mutlu ediyor. Benim gibi görme engelli arkadaşlarım veya e, farklı bir engel durumu arkadaşlarım varsa ise onlar da bir şeylerle kesinlikle uğraşmasını tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar böyle şeyler, böyle sosyal aktiviteler, etkinlikler insanlığa çok böyle motive veriyor ve insanın daha böyle sağlıklı ve dinç olmasını sağlıyor. Bunu tüm kardeşlerime, tüm izleyenlerimize de tavsiye ederim veya sizler de arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz diyorum ve videomuzu sonuna geliyoruz. Biliyorum çok uzadı video. E, hakkınızı helal edin. E, bütün derdimi sizlere anlatmak istedim. Hani hayvanlar ko- koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa derdini anlatır derler. O yüzden de buna rağmen ben de sizlere bütün derdimi kustum, döktüm. İnşallah sizler de beni anlamışsınızdır. Eğer bir hatam, kusurum varsa affola.
E, hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kanalıma girerek başka videolarıma da e, bakabilirsiniz veya abone olup bildirim zilini açıp hani e, diğer videolarıma da e, haberdar olabilirsiniz. E, olabildiğince arkadaşlar her hafta düzenli bir şekilde video atmaya, paylaşmaya sizlere e, çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Sizler de inşallah beğenmeyi unutmayasınız diyorum ve kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle efendim.